Ve hazırsanız bakalım bu üç mutfağı artık kimler dolduruyor? Evet, hemen Gamzelerin masasına yeni yarışmacıları davet etmek istiyorum. Gözüm kapıda, çok büyük bir sürpriz var. Çok şaşıracaksınız gerçekten. Böyle bir ikilemde kalacaksınız. Gördüklerinize inanamayacaksınız. Allah Allah, nasıl olur ya bu diyeceksiniz. Hazır mısınız? Buyurun, yeni yarışmacılarımız geliyor. Hoş geldiniz. Karşınızda Cansu, Mehmet ve Hüsniye. Hemen sizleri mutfağınıza alayım. Aa, hoş geldin.
Hoş buldum Derya Hanım.
Dur bakayım, sen Ziya değilsin değil mi?
Yok, karıştırmış olmalısınız.
Mehmet, bildiğimiz Ziya'nın ikiz kardeşi Mehmet burada.
Ta kendisiyim.
Hoş geldin tekrar.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Kimlerle beraber geldin?
Sözlüm ve kayınvalidemle beraber.
Hoş geldin Cansucuğum. Hoş geldin Hüsniye abla.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Peki, heyecanlı mısınız?
Biraz. Ama heyecanımız, heyecanımızı atmayı düşünüyoruz yani.
Peki Cansu, yemekle aranız nasıl?
Atacağız.
Güzel. Yani yapmaya çalışıyorum. Yani annem daha çok ben öğreneyim diye yaptırıyor.
Sıradaki masa için yeni yarışmacıları buraya davet etmek istiyorum. Bakalım şimdi kimler gelecek buraya? Hoş geldiniz.
Nasıl ya?
Sürpriz.
Abi tatlım, ben buradayım, burada. Elenmeyiz, eleriz.
Hayır, bunlar gitmedi mi?
Bunlar da eğlenmeye doyamıyor ha. Bu oyuna geliyorlar. <laughs> Allah'ım.
Niye geldik şimdi bunlar?
Bilmem. Yine eğleniriz.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Ne güzel sizleri burada görmek. Cuma günü programı bitirirken sizlere bir sürprizim olacağını söylemiştim. Açıkçası Cuma günü olanlarda ben inanılmaz şaşırdım. Yani şaşkınlığımı da saklayamadım. Bir anda üç masa birden gitti. Ama Gamzeler kendi istekleriyle ayrıldıkları için durum biraz değişti. O yüzden siz yeniden buradasınız. Peki Ziya, kardeşin rakibin oldu.
Kardeşim rakibim olmuş olabilir ama o geldikçe ben daha çok güçlendim. Çünkü ikizim nerede ben orada, ikizlerin gücü adına deyip yarışmayı daha çok heyecanlandıracağız.
E Medine, sen şimdi oğulları nasıl ayıracaksın? Biri senin yanında, senin takımda, diğeri rakip.
Gereken neyse ben onu yaparım. Ayırmama gerek yok.
Bir de şöyle bir gerçek var. Mutfak Bahane'de ilk defa eltiler ve dünürler rakip oluyor burada.
Evet, sorma onu. Eğlence doğdu burada Derya Hanım.
Evet ve artık son masayı buraya davet etmek istiyorum. Büyük bir heyecanla gözüm kapıda, dördüncü masamız geliyor.
Duydum ki birileri çok eğleniyormuş yokluğunda. Şuralara eğilip eğilip buralar çok eğlenceli diyormuş.
Yok
Eğlence şimdi başlasın Beyhancığım. Bence asıl sahibi burada.
Vay.
Hayırdır ya?
Vay.
Medine abladan siz ne istediniz?
Altın falan çok sevmediğim için çok bir şey istemedim.
Neler neler istedim ben biliyor musunuz? Benim üzerime tarlalar mı yapmadılar, bilezikler mi vermediler?
Arada yaş farkı var. Onların benim oğluma takması gerek.
Aa!
Daha yirmi altı yaşında kız otuz yaşına girmiş.
Ay!
Aa! Tabii.
Kürkçü dükkanına geri mi döndün?
Burası benim yuvam canım. Kürkçü dükkanı değil.
Evet, son sürprizimizi de açıklamış olduk sizlere. Şöyle ikinizi yan yana koyunca siz de neredeyse ikiz oluyorsunuz ha. Ha, aynı kostümlerle. Kime daha çok yakışmış?
Bana.
Tabii ki bana.
Bence bana.
Hayır, en çok bana.
Tacımı almasaydın daha güzel yakışırdı. Sen hayırdır yani? Tacımı niye alıyorsun?
Güzel her şekilde güzeldir.
İlginç bir kadro var karşınızda ve hemen günün yemeklerini açıklayarak başlamak istiyorum. Bugün birinci yemeğimiz, yani erkeklerin hazırlayacağı yemek milföy sarma. İkinci yemeğimiz de çimdik baklava. Hazır mıyız?
Evet.
Evet.
Gül ablacığım iyi misin?
Evet evet.
Biraz dalgınsın ha?
Yok, milföylere bakıyordum.
Senin aklın başka yerlerde, ben biliyorum. Peki o zaman sayarak başlıyoruz. Üç, iki, bir. Herkese kolay gelsin.
Hadi Harun'cum, milföy sarmayla başlıyorsun. Altınlarım dizi dizi, kıskanmayın fesatlar bizi. Ben bu masayı bırakır mıyım be? Sizin gibi çömezlere. Yap aşkım yemeğine. Alalım on beş bileziğimizi.
Hemen çıkarım.
Ha?
Hemen çıkarıyorum.
Çok fena gaza geldim.
Hemen hemen.
Tamam, şimdi soğanlarını küçült hayatım. Hemen at tavaya. Öldür onları. Hemen soğanlarını da at içine. O onunla birlikte erir. At, at, at.
Gene çok konuşuyorsun ya.
Aşkım bak, beni eltime karşı rezil etme, tamam mı?
Sıkıntı yok hayatım.
Onlara o lafı yedirmemiz gerekiyor. Lütfen şunu yap.
İster eltin olsun, ister annen olsun.
Yap, güzel bir şekilde yap, lütfen.
O iş bizde, sıkıntı değil. Sıkıntı değil hayatım. O iş bizde. Hızlı hızlı etmem lazım ya, bir dakika.
İyice baksana ya şuna.
Heyecanlandırma beni.
Nasıl yapıyorsun? Her yere döktün. Görmüyor musun sen şunu?
Hayatım.
Yani bu şekilde mi yapılıyor? Hiç annen sana bir şey öğretmedi mi? Hiç mi annene bakmadı?
Sıkıntı yok hayatım. Senden öğreneceğim biliyorsun yani.
Evet, benden öğreneceksin. Çünkü bu yaşına kadar annen öğretememiş sana.
Ben çok rahatım. Bu iş bizde.
İyice elinle ezme. Orada ezici alet var. Lütfen onunla ezer misin? Aşkım acele etsene ya.
Ya hayatım bir dakika.
Hayatım şununla ezer misin? Çok sinirlendiriyorsun beni.
Bak gördün mü eltini? İkizimi nasıl eziyor, car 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 bağırıyor oradan. Sen de bana umarım öyle yapmayacaksın.
Bakacağız artık. Hal ve tavırlarına göre bakacağız. Artık salçayı koy. Hadi yanacak şimdi yoksa. Ya Ebru beni gördüğü için yapıyor böyle. İnadıma yapıyor yani.
Kıskanma tatlım.
Çok kıskandım.
Laf yetiştireceğine kocana yemek yapmayı öğret.
Ölüyorum. Kıskandım. Böyle ortadan çatlayacağım öyle böyle değil.
Hayatım sen uğraşma onlarla, boş ver. Ötüp dursun orada car car car.
İyice iyice karıştır karıştır.
Seda da buranın kendisi tapulu malı sanıyor, dönmüş gelmiş.
Ah, gelsin gelsin.
Hayır, gurur mu yok ne yok ben anlayamadım yani.
Bir daha gelsin.
Ez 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 ez.
Hoş geldin Dünür'ün.
Hoş bulduk.
Ne o? Beni kıskandın da mı geldin hemen arkamdan?
Vallahi kızım nerede, ben orada.
Cansu'yu niye getirdin?
Cansu, Mehmet istedi. İlle dedi bu programa gelmek istiyorum dedi. İkizim gidiyor, benim neyim eksik dedi.
Aa, Ebru'm bir yanına, dünya bir yanına, Cansu'yu hiç getirmesen olurdu yani. Hiç, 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 hiç yakıştıramadım sana. Hemen öyle kıskançlık yaptınız resmen siz bizim arkamızdan koşa koşa. Ne bu?
Oğlunu öyle demiyor vallahi.
Aa,
Cansu'nun peşinden koşa koşa hiç bırakmadı peşini.
oğlumu, oğlumu ayartan senin kızın demek ki. Ben onun hesabını tek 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 sorarım.
Yay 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 yay. Şimdi sarmaya başla çabuk. Hızlıca sarmaya başla. Bunun üstüne yumurta sarısı falan yok değil mi? Yok. Birazcık yağ süreriz.
Yok yok.
Sar güzelce. Rulo yapacaksın onu. Bu ne ya?
E senin aklına uyduk ya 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 yayınca böyle yayılıyor.
Yap. Kesmeyecektim milföylerini önden. Benim aklıma uysaydın bu halde olmazdım. Bak hayatım. Güzel, güzel canım kocam.
Evet canım.
Bu halde olmuyor. Güzellikle anlatıyorum sana. Şimdi bunu aldın ya.
Evet.
Böyle onunla sar. Kenarlarını aynı böyle dolma yapıyor gibi topla bir.
Tamam.
Tamam böyle eciş bir...
Topladım.
Ne yapıyorsun? Bu, bu, bu bir tane mi? Bu bir tane mi? Böl şunu.
Değil.
Yemin ediyorum ter bastı. Böl.
Al.
Şuradan şimdi sar. Rulo. Önce uçlarını böyle bir topla. Uçlarını topla.
Önce şöyle uçlarını topluyorum.
Sardır güzelce. Sar.
Sardım.
Şununla ittir kağıdını.
Tamam. Şöyle.
Ya sen ne oldu sana?
Şöyle mi?
Bilerek mi yapıyorsun?
Böyle mi?
Anlamıyorum ki ya.
Dur.
Böyle böyle.
Şimdi onu topladın ya, dokunamıyorum. Spatula ile benim gibi az önce böyle vurdur kenarlarını. Spatula ile topla.
Böyle.
Top.
Böyle, evet.
Koy şuraya. At şunu şuradan. Şunu al. Al şunu. Sunuma çıkarmaya insan utanır, şunu al.
Seda.
Gayet güzel oldu.
Seda.
Efendim anne.
Hala kuzum böyle hot hotsun. Biraz nazik davransana. Güzel güzel anlatsana.
Öyle bir yeteneği yok.
Anlıyor mu oğlun? Geçen hafta elendik burada, ben taliplerimi nasıl bulacağım? Beni elemeyin Derya Hanım diye yalvardın. Unuttun herhalde. Yine bir gelince bir havalandın.
Ama kızım bak, tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır.
Bu yılan da değil. Bunu hiçbir şey deliğinden çıkaramaz Gül anne.
Böyle sakin sakin ben sana bunu yıllarca öğretemedim.
Bakar mısın? Sen de Murat enişteme kadar höt öttün de adamı bir gördün şu an prenses edasıyla salınuyorsun.
Şimdi onu bırak. Sana cuma günü elenmek iyi gelmedi.
Gelmedi, evet.
Antenlerini böyle açıyorsun.
Evet. Hakkım olmadan elendim çünkü, anladın mı? Senin oğlunun verdiği puanlar yüzünden. Geliyor üç, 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 bir.
Kendi yapamadığı yemekler değil.
Attığın bir kilo yağları unuttun herhalde şu kadarcık gözlemelere.
Ya ne yapıyorsun? Ben sana bunu yap demedim sana.
Kestim ya. Kestim ya işte.
Kestin ama sen patatesi koyduktan sonra nasıl göreceksin?
İşte ben, ben sana koydu, koyayım dedim, koydurtmadın bana.
Ben sana ilk önce ortadan ikiye ayır dedim.
Allah. Kes dedim bana. Görmüyor musun?
Ayırmak zorundasın, kes ve ayır dedim. Yani sana ortadan ikiye buradan kes demedim.
Tamam, sinirlenme.
Hala çıkartmakla uğraşıyorsun. Patatesi koy. Yeter artık, sinirlerimi bozuyorsun. Yani yapmıyorum, gelsin annen yaptırsın. Daha geçen hafta eğlenme potasındaydık. Bu bizim son, son şansımız ya. Yaptığın şeye bakar mısın?
Ben de bir tek seninle değil, ikinizle birden uğraşıyorum. Burada elimi ayağıma dolaştırıyorsun.
Ya bir sus Allah için sus ya. Senin yüzünden bu hafta da elenme potasına gireceğiz. Şu, bu şansı değerlendiremiyorsun.